Covid-19 virüsü dünyanın tamamına hızlı bir şekilde yayılınca tedavisiyle ilgili Dünya Sağlık Örgütü ve bilim çevreleri, bilim kurulları hızlı bir şekilde kararlar alıp tedavileri uygulamaya başladılar. Bununla ilgili ilk olarak medikal tedaviler uygulandı, yoğun bakım tedavileri uygulandı. Nisan ayının Dünya Sağlık Örgütü 8 Nisan'da, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı da 10 Nisan'da plazma tedavisi ile ilgili bir çalışma başlattı ve daha önce Covid-19 hastalığını geçirip iyileşmiş olan, iki kez PCR testi negatif geçmiş, hastalığın üzerinden hiçbir şikayetinin olmadığı süre 14 günü geçmiş olan kişilerde tekrar plazma vericiliği öncesinde PCR testi yapılıp negatif olduğu gösterildikten sonra bu hastalığı geçirmiş olan kişilerden plazma alınarak hastalara nakledilmeye, hasta olan kişilere nakledilmeye başlandı. Bu pasif bağışıklık sağlamaktadır. Uygulama yeni, büyük bir biz ümitle bakıyoruz bu uygulamaya. Dünyanın geneli, Sağlık Bakanımız ve bizler de ümit verici bir gelişme olarak görüyoruz. Şu an ilimizde de biz Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde ilk kez bugün iyileşmiş bir hastamız gönüllü olarak bağışçı olmaya geldi. Biz ondan plazma alıp uygun Sağlık Bakanlığı'nın uygun gördüğü bir hastaya transfer edeceğiz. Bundan dolayı kendimizi çok mutlu hissediyoruz, çok başarılı hissediyoruz. Bu hastaların iyileşmeleri için bu hastalıktan iyileşmiş olan tüm halkımızdan, tüm vatandaşlarımızdan, sağlıklı hale gelmiş olanlarından özellikle plazma bağışlamalarını tavsiye ediyoruz, öneriyoruz, rica ediyoruz. Bu Urfa'daki hasta olan ilk kişilerden biriydi. Gönüllü bir bağışçı, ismini vermek istemedi. Bağışçımız hastalığı atlatalı 14 günü geçti. İki tane PCR testi negatif. Bugün tekrar, dün tekrar numune alındı. Numunesi negatif olduktan sonra bunun bağışçı olmasına karar verildi.